Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Yaz okulu ders kaydını nasıl yapıyoruz? Ee, normal sayfayı açtığımız zaman üniversitemiz öğrencisi yaz okulu kaydı diyor. Başvuru formunu online yükleme ekrana getirmek için tıklayın diyor. Buraya tıkladığınız zaman böyle bir sayfa açılıyor. Burada ne yapacaksınız? Alta sakın dokunmayın. Sadece üste e-mailinizi, Gmail'inizi, Hotmail'inizi, artık ne varsa orayı girin. Şurada yazan sayısal rakamın toplamını girdikten sonra şifre gönder deyin. Tak, eğer e-mailiniz doğruysa şöyle bir yazı çıkacak. Yeşil renkte bir yazı. Eğer kırmızı çıkıyorsa bu hata veriyor demektir. Ee, ondan sonra e-postanıza gönderi. Bu e-postanızda spam kutusunda olabilir yani. Orayı da kontrol edin. Yani önemsiz kutusu, değersiz kutusu olan, çöp kutusu gibi olan yere bakabilirsiniz. E, E-postaya geliyoruz. Ee, gereksiz olan kısmına. İnönü Üniversitesi başvuru yapabilmeniz için kullanıcı hesabı açılmıştır. Başvuru formunu doldurabilirsiniz diyor. Burada kullanıcı adı ve şifreyi vermiş arkadaşlar. Şu şifreyi kopyalayalım. Daha sonra orada değiştiririz. Evet arkadaşlar, e-postaya girdiğiniz zaman kullanıcı adınız, e, Hotmail'iniz, Gmail'iniz, Outlook'unuz her neyse o oluyor. Şifreyi de bu şekilde size gönderiyor. Daha sonra bu şifreyi sisteme girdikten sonra değiştirebilirsiniz. Şimdi ikinci aşamaya geliyoruz arkadaşlar. Burada kayıt işlemini oluşturduktan sonra alt kısma geliyoruz. Mevcut kullanıcılar diyor. E-postamı girdim. Sistemin bana sistemin bana vermiş olduğu e, şifreyi giriyorum. Ondan sonra kırk dört yapıyorum burayı. Giriş.